Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Jules Poet'in yazmış olduğu İrade Terbiyesi adlı kitabından bahsedeceğim. Kitap iki yüz yapraktan oluşmakta. Türkiye basımı iki bin on sekiz yılına aittir ve bugüne kadar da on dört baskıyı gerçekleştirmiş. Ee, kitabın kapak sayfasında disiplin içinde çalışmayı bu kitaptan öğrendim. Cemil Meriç'in bu sözüne yer verilmiş. Peki bu kitabı kimler okumalı? Üniversite öğrencileri, üniversiteye hazırlanan öğrenciler ve bunların ebeveynlerin okuması gerektiğini düşünmekteyim. E, kitap baştan sona kadar neredeyse üniversiteyi kazanmış öğrencilerin ailelerinden uzak şehirlerde, noktalarda, e, kendilerini tam bağımsız hissettikleri ve boşa geçen zamanını, iradelerini kontrol edemedikleri takdirde ne kadar olumsuz yaşayabileceklerini, şayet iradelerini kontrol edebilseler de, e, ne kadar faydalı olabileceklerinden bahsetmekte. E, kitap tam bir metot kitabı değil. Çok az metotlardan bahsetmekte. Daha çok e, öğüt tarzında yaklaşmakta e, meselelere. E, maddeler halinde ayrılmış. E, mesela demiş ki iste-, isteksizlikle mücadeleden bahsetmiş, tembellikle mücadeleden bahsetmiş, duygu ve düşüncelerin e, irade gücündeki etkisinden bahsetmiş. Örneğin isteksizlikle mücadeleden bahsederken şunu örnek vermiş. Ee, eğer siz bir şeyi yapmak istiyorsanız ve bu yapmanız gereken öğrencilik hayatında, e, boşa geçen zamanda bir şey yapma isteği doğuyor ama daha sonra ciddi bir isteksizlik meydana geliyorsa bunun üzerine gitmeniz gerektiğini, bunu şayet üzerine gittiğiniz takdirde, e, zorunlu tekrarlarla alışkanlık haline getirebileceğinizi, zorunlu tekrarlarla alışkanlık haline getirmiş olduğunuz, e, isteği, e, bu sayede hayatınıza geçirebileceğinizden bahsetmiş. E, tembellikle mücadele etmekle de yine aynı şekilde eğer üniversite öğrencisiniz, e, aile-, ailenizden uzak bir noktada, e, bağımsız, disiplinden uzak bir noktada, e, hayatınızı gerçekleş-, e, yaşa-, yaşıyorsunuz, e, ve bir tembel, tembellik havası içerisinde, bir miskinlik havası içerisindesiniz, e, içindeyseniz, e, kendinize bir uğraş bulmanız gerektiğini, bu uğraşı, e, zorunlu tekrarlarla, yani hayatınızda bu uğraşı artık rutinleştirene kadar tekrar etmeniz gerektiğini, ancak tembellikle bu şekilde mücadele edebileceğinizi bahsetmekte. Şayet, e, tembellik ve isteksizlikle mücadele etmezseniz, bir de bunun üstüne cinsel, e, dürtülerin de, e, arttığı bir döneme, e, ekleyecek olursanız, e, hayatınız, üniversite hayatınız, e, o boşa geçen zamanı çok anlamsız değerlendirmiş ve boşa geçmiş olacak. O zaman boş olan zamanın anlamsız, e, geçeceğinden bahsetmiş. E, mutlaka ki bir uğraş bulunması gerektiğini, isteksizlikle, tembellikle veya cinsel dürtüleri kanalize edebilmek için, mantıklı olabilecek noktaya getirebilmek için üniversite hayatınızda mutlaka ki bir uğraşınız olması gerektiğini, bu spor olabilir, müzik olabilir, kulüp birlikleri olabilir, mutlaka ki bir uğraş içerisinde olmanız gerektiğini ve bu uğraş sayesinde e, cinsel dürtüler başta olmak üzere tembellik isteği, isteksizlik e, gibi e, sizi zamanınızı kötü, olumsuz harcayacak durumlardan kaçınabileceğinizi söylemekte. Bunların yollarından bir tanesi duygu ve düşüncenin irade üzerindeki etkisinden bahsetmiş. Eğer Düşünce, herhangi bir düşünceyi e, tasarladığınızda harekete geçmek için yapmak istediğiniz şeyi önce zihninizde canlandırıp e, düşünsel kasınızı geliştirmeniz gerektiğinden bahsetmiş. Örneğin e, herhangi bir uğraşla, e, herhangi bir beceriyle uğraşmak istiyorsunuz. O beceriyi hayatınıza geçirmek istiyorsunuz ya da bir alışkanlık kazanmak istiyorsunuz. Bunun için önce düşünsel kas, düşünsel kasınızın geliştirmeniz gerektiğinden bahsetmiş. E, yapmak istediğinizi zihninizde canlandırın. E, onu yapmış gibi davranın, e, zihninizde hayalini kurun e, ve böylelikle e, zihinsel kasınızı geliştirin. Zihinsel kasınızı geliştirdiğiniz takdirde olmak istediğiniz, yapmak istediğiniz beceriyi otomatikman e, fiziksel kasınız, e, fiziksel kasınız buna çok daha kolay adapte olacağını e, söylemekte. Böylelikle isteksizlik, tembellik gibi durumları çok daha kolay e, atlatabileceğinizi söylemekte. Yine aynı şekilde duygularınızı kontrol edebildiğiniz takdirde duyguları da hayalleriniz yoluyla kontrol edebileceğinizden bahsetmekte. E, bu sayede e, duygularınızı, düşüncelerinizi e, zihninizde canlandırıp e, olmak istediğiniz şeyi önce zihninizde olmuş gibi davranıp davranmanız gerektiğini söylemekte. E, kısacası e, üniversite hayatının daha anlamlı, boşa zamanın boşa geçmemesi için e, sizi olumsuz yönde etkileyen isteksizlik, tembellik, cinsel dürtüleri e, olması gerektiği gibi kanalize edebilmek için duygu ve düşüncelerin e, irade gücünü, irade üstündeki etkisini olumlu bir şekilde kullanmayı e, tavsiye ediyor. E, bunu da yaparken dediğim gibi çok fazla metotsal içerik vermiyor. Şunu şöyle yapmanız gerekiyor ya da böyle hamleleri yapmanız gerekiyor. Maddeler halinde sıralanmış bir metot kitabı değil. Daha çok tavsiye üzerine ve öğüt veren bir e, tarafı var. E, kısacası irademize sahip çıkmak için kendimizi e, tanımamız gerektiğini, içgüdüsel isteklerimize hakim olmamız gerektiğinden e, bahsetmekte. E, İrade Terbiyesi, Jules Payet'in yazmış olduğu okuması kolay bir kitap. Ancak e, dediğim gibi daha öğüt veren bir kitap. Yani metot tarzında yaklaşımlar e, arıyorsanız, iradenizi kontrol etmek için, iradenizi terbiye etmek için e, metot tarzı bir kitap arıyorsanız tavsiye edebileceğim bir kitap değil ama e, en azından ebeveynlerin okuması gerektiğini düşündüğüm, üniversite öğrencilerin e, üniversiteye giden e, çocuklarının orada nasıl bir atmosferde e, yaşadığını, e, ne gibi olumsuzluklarla karşılaşabileceğini e, kendilerini bu kitabı okuduğu takdirde e, görebilirler ve e, çocuklarıyla daha empatik bir iletişim kurarlar. Çünkü bu kitapta gerçekten bir öğrencinin üniversiteye gittiğinde e, olumsuz olarak yaşayabileceği birçok şeyi kitap e, yer vermiş. E, dolayısıyla bir ebeveyn bu kitabı okuduğunda e, çocuğunun üniversite hayatında nasıl olumsuzluklarla karşılaşabileceğini ve bu olumsuzlukları esasen nasıl aşabileceğini e, ne dair fikirler sahibi olur ve empatik bir dille yaklaşır. Yani o e, kırık notları gördüğü zaman, transkripteki olumsuz notları gördüğü zaman e, Esasen onun nereden kaynaklandığını, niye o noktaya geldiğini ve gelmemesi için nasıl bir iletişim kurulması gerektiğini de anlatabilir, anlatan bir kitap. E, tavsiye ediyorum ama tekrar söylüyorum, metot kitabı değil, daha çok öğüt e, kitabı. E, kütüphanenizde olması gerektiğini düşündüğüm kitaplardan bir tanesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.